AREN TV'den hepinize merhabalar değerli dostlar. İsrail'in yeni Dışişleri Bakanı'ndan dikkat çeken bir Kürtler açıklaması geldi. Bu açıklama Türkiye'yi ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı oldukça kızdıracak bir açıklama. Şimdi İsrail'in yeni Dışişleri Bakanı'nın Kürtlerle ilgili yaptığı açıklamanın detaylarını sizlere aktaracağım değerli dostlar. Detaylarımızı Nupel haber sitesinden sizlere aktarıyorum. İsrail Dışişleri Bakanı Giden Saar, Kürtlerin İsrail için doğal müttefik olduğunu belirterek İsrail'in Kürtlerle ilişkilerini güçlendirmesi gerektiğini bildirdi. İsrail'in yeni Dışişleri Bakanı Gideon Saar bugün Kudüs'teki Dışişleri Bakanlığı'nda düzenlenen törende önemli açıklamalarda bulundu. Saar, Kürtler büyük bir millettir. Siyasi bağımsızlığa sahip olmayan milletlerden birisidir. Onlar bizim doğal müttefiklerimizdir dedi. Bölgesel politikalar hakkında konuşan Saar, bölgedeki azınlıkların birleşmesi gerekiyor. Kürtler İran ve Türkiye'nin zulmünün kurbanıdır ifadelerini kullanıyor. İsrail'in onlarla iletişim kurması ve ilişkilerini güçlendirmesi gerekiyor ifadelerini de kullandı değerli dostlar. Lübnan ve Suriye'deki Dürzülere de değinen Saar, biz bölgede bir azınlığın, bu nedenle doğal olarak diğer azınlıklar müttefiklerimizdir şeklinde konuştu. Evet değerli dostlar, İsrail'in yeni Dışişleri Bakanı yapılan törende bunları söylüyor ve yaptığı açıklamalar gerçekten de dünya kamuoyunda oldukça gündemde yer buldu diyebilirim. Türkiye'de de gündemde yer buldu değerli dostlar. Özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Devlet Bahçeli'nin son Kürt açılımıyla ilgili, daha doğrusu açılım söylemleriyle ilgili, Öcalan çağrılarıyla ilgili, DEM Parti ile tokalaşmalıyla ilgili olduğunu düşünüyorum. Ve gerçekten de Türkiye'de yaşananlar Orta Doğu'yla alakalı. Bunu herkes artık idrak etmiş durumda diyorum ve geldik bir yayınımızın daha sonuna değerli dostlar. Yayınlarımızın öne çıkması için, bizlere destek olmak için öncelikle videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Bir daha görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.